Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Tekkit'in ilk bölümünde beraberiz. Uzun zamandır video gelmiyor çünkü bilgisayarı açamıyorum. Şimdi arkadaşlar hepsini bir arada toplardım da yani bildiğiniz üzere burada biraz yavaş. Şimdi ben biraz enchant basacağım. Level iki basacağım. Ve bundan sonra pek abartı basmayacağım. Evet, pek abartı. Şimdi cevabı inek verdi. Ne alakaysa bunu? Ben de sana mı? Tamam. Şimdi biraz taş. Bir tane sana breaking. Şunu bir şuraya al. Gerçekten uzun zamandır bilgisayarı açamıyorum. üç gün falan. Bizim uzun zamanımız. Şimdi bir dakika. Şuna ben Unbreaking beş basayım da. Ha, Fortnite miydi ki şey? Bir dakika bir dakika. Çok tuhafta kaldım. Fortnite'de bastım. Burası yerleşmek için o kadar güzel bir yer olmasa gerek. Madenler, sizi seviyorum. Copper sen gel. Sen çok lazımsın şu an. En azından iki üç tane, iki tane şey var. Torch. Şimdi ah tamam. Şunu şöyle al. Abi hiçbir şey gözükmüyor videoda. Brightness bright mı? Bir dakika. Ben şeyi indirmedim mi? Gerçi hiç bilmiyorum, en son Java altmış dört bit indirmemiştim galiba. Öyle olması lazım. Ya tamam, buradan bir kırk sekiz tane aldık. Iron, iron, iron. Siz gelin.
Bir dakika. Difficulty'li bir easy yap. Çok fazla saldırı olursa dif peaceful'a bir dakika. Game rule keep inventory hmm. True. Zaten böyle on falan olunca sesim doğal olarak kısık. Ben dedim bir video çekeyim, siftah yapayım. Ne zamandır video çekmiyorum. Siftah ne alakası? Anırma. Tam yüzde elli şu an. Gerçekten anırıyorsun kardeş. Sustu la. Bak susmuyor ya. Sensitivity arkadaşlar, oyunu uzun zamandır oynamadığım için sensitivity'nin çok yüksek olduğunu düşünüyorum kendimce. Ki yani arkadaşlar bir deneyin gerçekten. Mesela uzun zaman Mouse Blade, uzun zaman Minecraft falan oynamayın. Oynadığınız anda size çok tuhaf bir his veriyor. Sanki böyle sensitivity çok yüksekmiş gibi. Allah bismillah. Bir dakika. Şimdi bir dakika, bunu ben şu an bir madenden çıkayım arkadaşlar. Gerçeğe devamını alacağım. Ha, uranyumu biz kıramayız. Şu yaklaştığımızda uranyum hiçbir fikrim yok o. Ya tin ya silver. Ki büyük ihtimal silver diyecektim ama yanıltıcı ya karşıma tin çıkarttı. Şimdi videoda sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Şunu kır. Abi. Hah. Ha, biraz kuarts bayağı bir var. Biraz bayağı. Bu tepedekileri boş ver ya. Şu an o kadar fazla şey değil yani. Ben şu an öyle temel şeyleri bulmaya geldim. Yani iron falan da. Hep kuars çıktı. Hep değil de yani biraz. Kömür çıksın, hiç kömür sıkıntımız olmasın. Coal'dan şu an benim için daha değerli diamond var. Onu kazamayacağımız için birazdan pickaxe yapacağız.
Ki yani diamond görmedim. O yüzden bir dakika. S'ye basarak mı bunun zoom'unu yapıyorduk? Tamam. Benim hep böyle olsun. Yeter sana su. Gerçekten yeter. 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 Abi bunca sudan çektiğim eziyet bir hiç için miydi? Bir hiç. Şimdi ben burada pickaxe yapacağım. Çünkü böyle etrafta tuhaf tuhaf madenler çıkmaya başlıyor. Ki ben maalesef direkt ölüp de şey olmasın diye peaceful aldım şu an. Tek tek koyma işinden nefret ederim ama bu seride çekeceğimiz eziyetlerden bir tanesi. Yok lan ben ne yapacağım kapıra? Sen orada pişe dur ama sana ihanet edemem. Hepimiz ihanetçi olmuşuz ya. Uf be. Abi rahatladım ya. Tamam sen gülme. Bir dakika orayı bir işaretlesem miydim? Neyse birazdan alırım, şu kolları toplayayım. Sanki daha demin bir yerden Creeper'a benzeyen bir sesi cümle kuramadım ve sustum. Susmak ya da susmamak. Unbreaking. Unbreaking kırılmazdı bak. Kırılmazlıktı. Neymiş bu? Uranyum. Bir bak copper. Şu an ama ben bir şeye bakacağım. Bronz var mı? Bronz. Bronze. Var. Nasıl yapılıyor? Medium'da yok ya.
Psikopat Stone mu? Psilopeşir. Video arkadaşlar şu an dokuz dakika olmuş. Bir on beş dakika yapayım da. Şimdi pek bir şey anlayamadım. Sen de gel. Gel hadi. Heh. Mesela arkadaşlar ben swordlara falan bakayım. Bu seride o kadar şeyi kullanamayacağız. Ruby, Safir, Quartz tarzı kullanacağız. Abi şu an abi abi o to-, ha tam burada. Abi ben de iki saattir abi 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 o torch diyecektim diyemedim. Sen de gel ulan yut. Yutarım seni ulan yut. Ulan yut gel de beni yut. Bu bö-, bu bölüm madenden çıkmayız. Neyse şu an bu kadar kol yeter. O da nesi? Ne lan bura? Abi şu an şaştım. Şu an World'e şaştım. Gerçekten böyle seedsiz saçma sapan bir world olur dediğim world. World dünya bu arada, bilmeyen varsa ki bilmeyen yoktur. Şimdi Ruby bulmamız falan, Ruby falan bulacağız. Tabii şey de yapmak için de, e, ben fırın yapmam lazım. Induction furnace falan yapmamız lazım. Yoksa gerçekten normal fırından hızlı çekilmiyor. Hazır burada benim sevdiğim modun ismi neydi? Uzun zamandır oynamadığım için o cable'lı falan olan Rubber. Rubber kardeşim. Tamam. Şu an yalnız ben abartıyorum. Neden? Marble'ı ne yapacağım? Ya sanki Mumber, Mumber. Mumber'dan ne olacak? Mumber, Mumber, Mumber mı? O P okuldan da kurtulduk. En azından bir iki günlüğüne.
Yani arkadaşlar bugün de video ki bugün yükleyemem ya. Şimdi düşündüm bak. Bugün sadece çekerim. Yarın upload etmeye çalışacağız. Ama ve lakin şurada e, safir buldum. Sen, seni seviyorum safir. Ee, silver mı acaba? Tin. Hayat beni silver'a cümle kuramadım. Yani arkadaşlar cümle kuramama bazen cümle kuramamalarımın kum, kuramamamın nedeni hızlı akıcı bir şekilde konuşmaya çalışmak ki bunu yaparken evet, ya arkadaşlar bazı şeyleri normalde içinizden söylersiniz, çıkarsınız. Ya başka kimse, ya tabii başka bir şey değil yani sır falan değil. Normalde anlatamazsınız yani. Hani ee, şunun gibi bir şey oluyor. Dertsiz adama derdimi anlatmam tarzında. Dertsizle dert gidermem. Bilmiyorum, Isaac Veysel'in şeyinde vardı. Bilmiyorum işte ya. Abi ben ne kadar unbreaking basmışım. Şu an farkına varmış durumdayım. Neyse çok lazım olacak bu bize. Kalsın şu an. Ama biraz abarttı mı acaba? Orası bayağı bir tartışılmaz abart. Burada güzel maden topladık. Yani şimdi ikinci bölüme daha da iyi maden toplayacağız. Yani bu iki bölüm malzeme falan bulmakla geçecek. Ki o kadar ayrına ihtiyacımız kalmadı. Sanırsam. Şimdi ara sıra peltekleyebiliyorum arkadaşlar. Yani peltekleyebiliyorum derken yani peltek konuşabiliyorum. Ki örnek vermeye çalıştım. Vermedim. Veremedim. Aklıma gelmedi. Aklım kesmedi. Tamam mı? Aklım kesmedi o zaman. Niye normalde neyi kesiyordu ki sanki?
Abi ya. Sabri bile beni gördü sövecek ya. Peaceful'da diye böyle artiz artiz atlamalar yapıyorum yoksa başının omuz başı neyse. Uuu, rubber. Aferin kardeş. Gold gold gold. Çok lazım olacak. Tekkit Light oluyor arkadaşlar bu herhalde. Farkı ne? Tek bir şey sürüm falan. Ve Tekkit Light benim için. Yani en sevdiğim modlardan. Bir dakika. Tamam. Magne e, Magnet'a çıkmış da pek fark edemedim. Şu anda sesim pek gelmiyormuş. Onu fark edemedim. İlk bölümleri böyle sesli izleyin. Şimdi ise sesiniz kısmanız tavsiye edil edilir. Ki o kadar da sessiz konuştuğum söylenemez. Mesela normal konuşmamda ki çok sessizmişim. Abi har-, hakikaten ses şeyine bakıyorum. Ki videomuzda Bandicam senin var ya ben on yedi dakika olmuş. Ben burada bir maden kaldırmadan uranyum oru alalım. Ne? Uranyum ore niye bu abi? Ve or mu olur? Tek denemek istediğim bir şey var. Yapmıyor. Ama normalde uranyum ingot falan olmaz mı? Vay. Bayağı bir rubber var. Safir. Hoş, ne oldu lan mouse? Şimdi arkadaşlar yeni, e, yeni anladım. Biraz sessiz olmuş. İkinci bölüm. Yani böyle şu an on buçuk. İkinci bölüm sessiz olmaz. Kesinlikle. Şimdi Apapatiye var. Apapatiye. Ne işe yaradığı e, konusunda hiçbir fikrim yok. Yani her zaman bulduğum, hatta nefret bile ettiğim. Aa, Epipeti değilmiş. Doğru ya, Epipeti daha koydu. Bu o zaman şeydi. Nikolit.
Çünkü buna benzer bir tane daha bir şey var da. Ender şey mi ne? Big Dick değil değil mi ya? Tamam. Safirimiz iyi. Şunu da al. Kazma. Bir diamond. Sanki diamond gördüm. Abi ben burada buraya çarpmayayım diye buraya gidiyorum. Buradan yine şey çıkıyor. Sanki üzerimde böyle bir tuzak var. Şurada gereksizleri yak. Şu an bu gereksiz, bu gereksiz, bu gereksiz. Snowball ne abi ya? dört ne ya? Sugarcane şu an gereksiz. Spray at. Lidor hiç. Oo. Bir dakika, bir dakika. Oh be. Diamond alma işinde her zaman yaptığım şeydir bu. Konu mevzu bahis Diamond. Az konuş, çok diamond bul. Şimdi burada ben bu diamond'ı kırar, bölüm biter. Oo, iyi iyi. Şuraya ben basarsam iki dakikalığına, ki basmayacağım, öyle bir şey yapmam artık. Ya o espri amaçlı oldu. Tabii bilerekten şey yapmadım. Ki bilerekten yapmadım derken yani bile bile hile olsun diye değil, espri. Anlayın yani. Sonra diamond görüyor, ona arttırıyor. Şu an cümle konuş cümle kurabilecek durumda olmadığımı bilerekten Redstone kardeşlerimizi kırdık. Bölümü de burada bitiriyoruz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.